Evet, biraz da buradan manzaraya bakalım. Manzara on numara. Görüyorsunuz evlerin şeklini. Burası İngiltere, Bristol şehri. Ve evler gerçekten öyle bir konmuş ki kutu gibi hepsi. Çok güzel. Gerçekten harika yapısı var. Şimdi size aynı zamanda bunları çekmemin amacı belli zaten. Hani Bristol'un ne kadar yeşillik olduğunu görün. Gerçekten çok yeşillik bir alan ya. Yani ormanıyla, ağaçlarıyla, ne bileyim her şeyiyle çok güzel ya. Bakın mesela şuradaki evlere de bakabilirsiniz. Her şey gerçekten çok güzel. Aynı zamanda öyle bir şey ki ne? Burada da sera, bahçe yani. Bildiğimiz bahçe. İnsanlar ekiyor, biçiyor. Çok güzel ya. Bakın. Harika ötesi bir şey ya. Hava zaten on numara. Güzel. Hafif rüzgar var ama yani o da çok böyle güzel bir nadir olan bir şey. Harika bir havası var. Bülbüller zaten her zaman olduğu gibi ötüyor. Çok güzel. Yani burada olması gerektiği gibi. Aynen öyle.